Bilgi birikimi, teknoloji ve doğal kaynak bakımından zengin olan ülkelerde doğal kaynak kullanımı daha doğru ve etkilidir. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Bu ülkeler arasında Kanada, İsveç, Almanya, A B D gibi ülkelerin daha gelişmiş özelliğe sahip olduğunu ve bu alanlarda doğal kaynak kullanımının daha doğru olduğunu ve etkili bir şekilde kullanıldığını söyleyebiliriz. Ama Hindistan gelişmiş ülkeler arasında değil arkadaşlar. Yani bu ülkelere göre daha az gelişmiş bir ülke. Burada doğal kaynak kullanımı bilinçsiz bir şekilde olabiliyor. O yüzden doğru cevabımızı D şıkkı olarak değerlendirebiliriz. Haritada numaralandırılarak gösterilen bölgelerden hangileri petrol ya da doğal gaz kaynakları yönünden zengindir? Verilen alanlar içerisinde Venezuela çevresi, bunun yanında Orta Doğu Basra Körfezi çevresi bu kaynaklar bakımından zengindir. Orta Doğu'da petrol ve doğalgaz, Venezuela'da petrol rezervleri bakımından önem taşımaktadır. Japonya doğal kaynak bakımından fakir bir ülkedir. Bunun yanında Avustralya'nın güneybatısı kısmında yine bu tür kaynaklar bakımından zengin olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı, yani bir ve iki numaralı alanlar oldu. Moğolistan, Haiti ve Mali gibi ülkelerin ekonomik yönden kalkınamamasında faktörlerinden hangileri etkilidir? Doğal kaynakların sınırlı olması ve ekonomik anlamda bir getiri çok fazla olmaması, bilim ve teknolojideki yetersizlikler ki bilim ve teknoloji gelişmemişse orada özellikle var olan kaynakları bile akılcı bir şekilde ve verimli bir şekilde kullanamayabiliyoruz. Sermaye yani para azlığı, paranın olmaması, yatırımların yapılmaması da etkili faktörler arasında yer almaktadır. Buna göre bu üçünü de dikkate aldık. Yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralanmış ülkelerden hangisinin e-ticaret hacmi diğerlerine göre daha azdır? Verilen ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, bunun yanında İtalya, yine Çin gibi ülkelerde biz daha fazla yatırımın yapıldığını biliyoruz. Ki e-ticaret sitelerinde zaten bu tür ülkeler ön plana çıkmakta, özellikle Çin ve Amerika Birleşik Devletleri. Bunun yanında Brezilya'yı da yine alabiliriz ama Afrika ülkelerin genelinde biliyorsunuz ki e-ticaret hacmi, sanayileşme, internet gibi noktalarda sıkıntılar yaşanabiliyor. O yüzden burada doğru cevabımızın E şıkkı yani beş numaralı merkez olduğunu söyleyebiliriz. Ülkelerin ekonomileriyle doğal kaynakları arasında sıkı bir ilişki vardır. Buna göre durumlarından hangileri bu genellemeye uygun bir örnektir? Almanya'da demir çelik sanayisinin gelişmiş olması ki Ruhr Havzası gibi alanlar oradaki doğal kaynaklar ve ekonomi anlamında sanayileşme kısmında öne çıkmakta.
Japon, Japonya'da elektronik sanayisinin gelişmiş olması ki bu oradaki teknolojiyle alakalıdır. Yani doğal kaynaklar bakımından oradaki ham madde e, çok fazla yok. İsveç'te mobilya sanayisinin gelişmiş olması, ormanlık alanlar ki bununla birlikte buna bağlı sanayilerin gelişmesi yine bu duruma, bu genellemeye uygun bir örnek olacaktır. Yani bir ve üç buna bağlı olarak da doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda Lüksemburg'a ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden hangilerine bakılarak Lüksemburg'un gelişmişliği hakkında yorum yapılabilir? Bir ülkenin yüz ölçümü bize gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Yani şöyle bir durum yoktur. Yüz ölçümü küçük diye gelişmemiş, büyük diye gelişmiş bir ülke olamaz. Nüfus miktarı da yine bize gelişmişlik hakkında bilgi vermez ki nüfusu az olup da gelişmiş olan birçok ülke var. Kişi başına düşen gelir, bunun yanında okur yazar oranı, yine çalışanların sektörlere göre dağılımı, yaşadığı yer, kır kent gibi unsurların bize bu konuda bilgi verdiğini söylemek mümkündür. O yüzden burada doğru cevabımızın E şıkkı üç ve dört olduğunu söyleyebiliriz. Bazı ülkeler doğal kaynak bakımından zengin olmasına rağmen bilgi birikimi, teknoloji ve sermaye yetersizliği nedeniyle yeterince gelişememiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelere örnek gösterilebilir? Japonya doğal kaynaklar bakımından fakir olduğu halde gelişememiştir. Bu yukarıdaki duruma örnek oluşturamaz. Almanya doğal kaynak bakımından, teknoloji ve sermaye bakımından yine önemli bir ülke. O yüzden olamaz. Çin aynı şekilde. İsveç ki e, teknoloji ve sermaye oldukça fazla. Nijerya doğal gaz ve petrol rezervleri var ama teknoloji ve sermaye yetersizliği nedeniyle gelişememiş. Yani yukarıdaki duruma örnek gösterilebilecek ülkedir. Bu nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıda çalışan nüfusun sektörlere göre dağılışı gösterilen ülkelerden hangisinin gelişmişlik düzeyi daha yüksektir? Ki birinci sektör tarım, hayvancılık, ormancılık gibi sektörler. İkinci sektörler sanayi, üçüncül sektörler hizmet sektörünü ifade etmektedir. Buna göre gelişmiş ülkelerde bakıldığında özellikle üçüncül ve ikincil sektörlerin daha fazla, birincil sektörün ise daha az olduğu görülmektedir. Buna göre gelişmiş ülke ya da gelişmişlik düzeyi en yüksek olan ülkenin B şıkkında gösterilen ülke olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tarım oranı oldukça düşük, diğer hizmet ve sanayi oranları daha yüksektir. Buna göre doğru cevabın B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.
Yukarıda verilenlerden hangileri az gelişmiş ülkelerin özellikleri arasında yer alır? İhracatında ham madde ürünlerinin payı fazladır çünkü sanayisi gelişmediği için bu ürünleri işlemeden ham madde olarak satmaktadır, ihraç etmektedir. Doğum oranları yüksektir. Buna bağlı genç nüfus oranları yüksektir. Kişi başına düşen milli gelir düşüktür. Tarımda çalışan insan sayısı fazladır. Bu nedenle doğru cevabın bir ve iki yani A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Ekonomik ve sosyal hareketlerin belirlediği yaş aralıklarına kuşak denir. bin dokuz yüz altmış beş doğumlular ve sonrasını kapsayan yaş aralıkları X, Y ve Z kuşakları olarak sınıflandırılır. Bu kuşaklar X kuşağı yaklaşık olarak bin dokuz yüz altmış beş seksen yılları arasında doğanlar. Y kuşağı yaklaşık olarak seksen bir iki bin yılları arasında doğanlar. Z kuşağı yaklaşık olarak iki bin bir ve sonrası doğanlar şeklinde sınıf-, sınıflandırılabilir. Haritada numaralanmış ülkelerden hangisine toplam nüfus içerisinde Z kuşağının oranı daha fazladır? Yani daha genç olan kısmı ifade etmekte. Buna göre doğum oranlarının yüksek olduğu ülkelerde Z kuşağı tabii ki daha fazla olmaktadır. Buna göre de bakıldığında bunlar içerisinde doğum oranları en fazla olanı bulmak gerekiyor. Bir Kanada doğum oranları düşük. Daha sonra Avustralya beş numara düşük. Bunun yanında Rusya tabii daha düşük olan bir ülke çıkacak. Buna göre daha düşük diyoruz. Ee, ki bunun yanında bakıldığında dört numara özellik olarak Arjantin daha düşük. Neye göre daha düşük? Pakistan'a göre daha düşük. O yüzden burada üç numarayla gösterilen Pakistan'da doğum oranları daha fazla olduğu için bu kuşağın oranı da daha fazla olacaktır. Bu nedenle doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Ekonomik ve sosyal hareketlerin belirlediği yaş aralıklarına kuşak denir. bin dokuz yüz altmış beş doğumlular ve sonrasını kapsayan yaş aralıkları X, Y, Z kuşakları olarak sınıflandırılır. Bu kuşaklar X kuşağı olarak yaklaşık olarak bin dokuz yüz altmış beş seksen yılları arasında doğanlar. Y kuşağı yaklaşık olarak seksen bir iki bin yılları arasında doğanlar. Z kuşağı yaklaşık olarak iki bin bir ve sonrasında doğanlar şeklinde sınıflandırılır. Bu kuşakların özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? X kuşağı yüz yüze iletişimi tercih etmektedir. Z kuşağı cep telefonu ve sosyal medya gibi alanları daha fazla kullanmaktadır. Daha teknolojik. Y kuşağı aktif nüfus içerisinde yer almaktadır. X kuşağı teknolojik araçlara çok kolay uyum sağlamaktadır demiş. Bu yanlış bir bilgi ki daha eski olan kuşak olduğu için teknolojik araçlara daha kolay uyum sağlayan Z kuşağıdır. Z kuşağı bilgiye genel ağ yolu yani internet ile kısa sürede ulaşabilir. Burada da doğru cevabımız D şıkkı oldu.